Bugün altmış beş yıldır baston puset bebek arabası üreten McLaren'in Volo modelini tanıyacağız. Maclaren Volo'nun en büyük özelliği en ağır taşıyan en hafif bebek arabası olması. Bebek arabasının ağırlığı dört kilo, taşıyabildiği ağırlık ise on sekiz kiloya kadar çıkabiliyor. Bebek arabasının tente kısmı son derece geniş. Ee, bu bebeğin güneşten daha fazla korunmasını sağlıyor. Yandaki kulakçıklar sayesinde rahatça açarak bebek araba, bebeğin güneş görmesini de sağlayabiliyoruz. Araba içinde hamak sistemli bir oturuş sistemi mevcut. Ee, bu sistem sayesinde yan taraftaki delikli e, kumaş kesimi bebeğin daha az terlemesini sağlıyor. Ve araba içinde beş nokta destek kemer sistemi mevcut. Bebeği omuz üzerinden, bacak üzerinden ve bacak arasından tutuyor ki en güvenli sistemlerinden bir tanesidir. Arabanın yandan bakıldığındaki üçgen görüntüsü ağırlığın tamamen ön tarafa binmesini, binmesiyle denge sorununu ortadan kaldırıyor. Tutma kesimleri e, annenin el açısına göre, anne veya ebeveynin el açısına göre e, tasarlanmış durumda. Aynı zamanda tutma kesimindeki sünger kısımlar elin terlemesini minimalize edici özellikle. Katlanışı son derece kolay. Arka tarafındaki e, kemeri çekip yandan bastığımızda bebek arabasını rahatlıkla katlayabiliyoruz. Ve annelerin rahatla taşıyabilmesi için kol, kol görevini de görüyor aynı zamanda bu kole, bu kol. Açmak için de yine yan taraftaki klipsi kaldırıp her baston puset gibi arkadan bastırarak açılışı da tamamlıyoruz. Bir baston puset bebek arabasına göre son derece iyi bir manevra kabiliyetine sahiptir. Bebek arabasıyla uyumlu yağmurluk bebek arabasıyla birlikte size sunuluyor. Bebek arabasının sepet genişliği de bu kadar.